Merhaba, yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Kehjistan Aşındıran Kumlar kısmındayız. Tarsarak geçiş noktası. Burada Demir İzleri diye bir görev var. Bu, bu, bu diye devam edeceğim. İlk demir izlerini yapıyoruz. Ayrı ayrı kayıtlar olacak bunlar. Hemen burada zaten geçtik mi?
Please, help an injured man repay a debt. Bandits mugged me, crushed my knee. I would have died if the Iron Wolves hadn't stepped in. The one named Asifa carried me here. She gave me my life.
Geri gönderecek. Konuşmayı atlıyorum arkadaşlar.
I want to give her.
Borcunu ödemeye çalışıyor. Bu sol tarafta Demir Kurt kampına seyahat ediyoruz. Buradayız. Sol tarafta Demir Kurt kampı. Adamın birine borcu var. Onu ödemeye çalışıyor özetle. Biz de o borcu götürüyoruz. Ulan iyi cesaret ha, güveniyorlar. Ya alıp vermesek parayı. Burada şu tarafa sola doğru gideceğim. Ortalara doğru gidersem bir şey olur diye düşündüm ama olmazsa öteki taraflara doğru. Şuralara bir çıkalım. Aha. Burada. Burada ana görevler vardı. Normalde burada yan görevler bu taraftadır diye düşündüğüm için buraya geldim.
Jinlan. He looked too poor to pay. Guess I was wrong. Not a bad piece either. Dirty, but no fake. Thanks, Wanderer.
Rica. Adamın borcunu ödedik. Böylelikle görevi de tamamlamış olduk. Demir İzleri yan görevi bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yan görevle devam edelim.